Ni dyondzo leyinene leswaku tatana dyondzisa misava hinkwayo.
"Aşkın gözü kördür" derler ve bazı çiftler için bu söz gerçekten doğrudur. Bazen aralarında öyle belirgin farklar olur ki onları gördüğünüzde nasıl bir araya gelmişler diye düşünmeden edemezsiniz. İşte karşınızda var olduğuna inanamayacağınız en tuhaf çiftler. Jamie ve Nikki'nin beklenmedik ayrılığı. Her aşk hikayesi mutlu sonla bitmiyor. YouTube'da tanınan ünlü Avustralyalı çift Jamie ve Nikki Perkins, 6 yıllık evliliklerinin ardından ayrıldıklarını duyurdu. Nişanlılıklarından iki kızlarının doğumuna kadar ilişkilerinin her önemli anını internet üzerinden paylaşan çift, pek çok hayran için sevilen simalar haline gelmişti. Sudanlı model Nikki ve Jamie, başta birlikte yaşadıkları anları paylaşan bir çift olarak popülerlik kazandılar. İlişkileri hakkında samimiyetleri ve hassas konularda bile açık olmaları izleyicileri etkiledi ve onları internet dünyasının en tanınmış çiftlerinden biri yaptı. Hayranları onların hayatın inişli çıkışlı yolculuğunda ilerleyişlerini, kutlamalarını, zorluklarını ve kişisel gelişimlerini takip etti. Ne var ki 2019'da işler değişti. Hayranları Nikki'nin yüzük olmadan paylaşımlar yaptığını fark etmeye başladı ve dedikodular yayıldı. Bir zamanlar mutlu aile fotoğrafları ve ortak maceralarla dolu olan sosyal medya hesaplarında artık Nikki daha yalnız görünmeye başladı. Takipçiler tahminler yürütürken hem Jamie hem de Nikki bir süre sessiz kaldı ve hayranlarını ilişkilerinde sorun yaşayıp yaşamadıkları konusunda merakta bıraktı. İkili ayrı ayrı yaptıkları açıklamalarda ayrılıklarını doğrulayarak acılarının bir videoda paylaşılamayacak kadar derin olduğunu belirttiler. Nikki açıklamasında kararın kendisi üzerindeki duygusal etkisinden bahsederek evliliklerinin sevgi dolu olmasına rağmen sonunda yollarını ayırmalarına yol açan zorluklar yaşadıklarını ifade etti. Jamie de benzer duygularla bunun bireysel ihtiyaç ve koşullara dayalı ortak bir karar olduğunu ve zamanla birbirlerinden uzaklaştıklarını vurguladı. Çift artık birlikte video çekmeyecek olsa da Jamie ve Nikki'ye en iyisini diliyoruz. Ayrılma kararları tamamen kişisel bir tercihti ve her ikisi de bireysel yolculuklarını takipçileriyle paylaşmaya devam ediyor. Nikki kişisel gelişimine, modellik ve girişimcilik kariyerine odaklanırken Jamie yaratıcı çalışmalarına ve kızlarının babası olmaya devam ediyor. Evlilikleri sona ermiş olsa da ikisinin de ileride yeni ilişkilerde mutluluğu bulacağına eminiz. Ayrılmalarına rağmen Jamie ve Nikki kızlarına birlikte ebeveynlik yapmaya kararlı olduklarını söylediler. Ayrıldıktan sonra çocuklarının iyiliği için aile bağlarını güçlü tutmaya öncelik verdiklerini belirttiler. Yaşadıkları zorluklara rağmen dostça kalmayı ve kızlarının mutluluğuna odaklanmayı seçmeleri, çiftlerin zorlukları saygılı ve sağlıklı bir şekilde nasıl aşabileceklerine dair ilham verici bir örnek oldu. Romantik bir ilişkiden olumlu bir ebeveynlik ilişkisine geçiş yapabilmeleri, anne baba olarak olgunluklarını ve kararlılıklarını gösteriyor.
Ayrılıklarının kamuoyu önünde gerçekleşmesi özellikle de sosyal medya dünyasında fenomenlerin yaşadıkları baskılar hakkında tartışmalara yol açtı. Birçok hayran özel duygularla kamusal kimlikleri dengelemenin zorluklarını anlayarak hem Jamie'ye hem de Nikki'ye desteklerini iletti. Tüm bu süreç boyunca Jamie ve Nikki duyguları konusunda açık davranarak hayranlarına zor bir dönemde hayatlarına dair bir pencere açtılar. Samimiyetleri takipçileri arasında yankı bulmaya devam ediyor ve dışarıdan her şeye sahipmiş gibi görünenlerin bile son derece kişisel ve acı verici zorluklar yaşayabileceğini gösteriyor. Yakabular. Nijerya'dan gerçekten eşsiz bir çifti tanıyalım şimdi. Yakabu çiftinin boy farkı o kadar çarpıcı ki görmezden gelmek imkansız. Kadın kocasından o kadar kısa ki yüksek topuklu ayakkabılarla bile ancak kocasının kalçalarına erişebiliyor. Bazıları onları bir yetişkinin yanında duran bir çocuk gibi görebilir. Ancak bu alışılmadık görsel zıtlığın ardında gerçek bir sevgiye dayanan bir aşk hikayesi var. Bay Yakabu, Nijerya'da tanınmış bir sporcu olduğundan başlangıçta ilişkisini gizli tutmayı tercih etmişti. Eşini medyanın sürekli ilgisinden ve eleştirel bakışlarından korumak istiyordu. Çiftin bir fotoğrafı Twitter'da yayılınca sırları kısa sürede ortaya çıktı. Görüntü hızla viral oldu ve kendilerini sadece aşkları için değil, dikkat çekici boy farklılıkları nedeniyle de ilgi odağında buldular. İlginç bir şekilde bazı internet kullanıcıları çift hakkında espri yaparak boy farkları nedeniyle ilişkilerini uzun mesafe ilişkisi olarak tanımlarken diğerleri aralarındaki bağa hayranlık duydu. Tüm alaycı yorumlara rağmen Yakabu çifti, aşkın toplumun dayattığı standartlara nasıl meydan okuyabileceğinin güzel bir örneği. Bize bir ilişkide asıl önemli olanın yan yana ne kadar uzun durduğunuzun değil, aranızdaki bağın ne kadar derin olduğunu gösteriyorlar. Bera Ivanishvili ve Nanuka Gudavadze. Sınır tanımayan bir aşk hikayesi. Yetenekli bir albino rapçi ve Gürcistan'ın nüfuzlu Ivanishvili ailesinin bir üyesi olan Bera Ivanishvili, şöhrete yabancı değil. Babası Bidzina Ivanishvili tanınmış bir iş insanı ve siyasi lider. Bera kendi kariyeriyle ünlü olsa da kalpleri fetheden asıl şey göz alıcı model Nanuka Gudavadze ile olan ilişkisiydi. Çift bir süre flört ettikten sonra Eylül 2018'de Tiflis'in şirin bir kasabasında gösterişli bir düğünle evlendiler. Neredeyse bir müzik klibini andıran düğünleri görülmeye değerdi. Hatta misafirlerden hediye kabul etmek yerine yerel yetimhanelere bağışta bulunmalarını istediler. Bu çiftin peri masalı gibi birlikteliği 2019'da oğullarının dünyaya gelmesiyle taçlandı ve Gürcistan'ın en gözde çifti olma konumlarını daha da sağlamlaştırdı. Bera ailesinin bağlantılarının avantajlarına sahip olsa da Nanuka'nın güzelliği tek başına herkesin ilgisini çekmeye yeterdi. Çiftin ilişkisi aşkın engelleri nasıl aşabileceğini ve aşk söz konusu olduğunda herkesin büyük hayaller kurmayı hak ettiğini hatırlatıyor.
Hologramla evlenen Japon adam. Gerçekliğin ötesine geçen sanal bir düğün hikayesi. Teknolojik gelişmelerle dolu dünyamızda bir adam aşkını bambaşka bir boyuta taşıdı. 2018 yılında Tokyo'da yaşayan 37 yaşındaki Akihiko Kondo bir hologramla evlendiği sıra dışı bir düğün töreni düzenledi. Gelin kimdi? Hatsune Miku, şarkı söylemesini ve performans sergilemesini sağlayan özel bir bilgisayar yazılımıyla yaratılmış sanal bir idol. Bu evlilik yasal olarak tanınmasa da tören Akihiko'ya tam 18.000 dolara mal oldu. Akihiko'nun hikayesi yıllar önce iş yerindeki kadın çalışanlar tarafından zorbalığa uğradığında başladı. O dönemde teselliyi performanslarıyla kalbini fetheden dijital karakter Hatsune Miku'da buldu. Zamanla ona derinden bağlandı ve duyguları giderek güçlendi. Sonunda bu ilişkinin bir düğünle taçlandırılması gerektiğine karar verdi. Törene 39 arkadaşı ve akrabası katıldı. Ancak anne babası gelmedi. Bazı insanlar Akihiko'yu tuhaf bir otaku, tutkulu anime veya oyun hayranları için kullanılan bir terim olarak eleştirse de o bu yorumlara aldırmadı. Eve geldiğinde yüzünü ve sesini tanıyan yazılım sayesinde sanal eşiyle iletişim kurmaktan keyif alıyordu. Onun şarkı söylediğini ve basit cümleler kurduğunu duymak onu mutlu etmeye yetiyordu. Akihiko yalnız değil. Japonya'da 3700'den fazla kişi sanal karakterlerle evlenmek için başvuruda bulundu. Aşkın giderek daha dijital bir hal aldığı açık ve belki de gelecekte sırada robotlar olabilir. Tom ve Stacy Crutchfield'ın beklenmedik aşkı. Aralarında 32 yaş fark var ama aşkın gözü kör. 72 yaşındaki sürüngen uzmanı Tom Crutchfield, evcil iguanası hakkında yardım istemek için kendisiyle iletişime geçen 40 yaşındaki Stacy'ye aşık olacağını hiç düşünmemişti. Sıra dışı aşk hikayeleri tam da böyle başladı. Tom, Florida'nın Homestead bölgesinde bir sürüngen çiftliği işletiyordu ve Stacy 2010 yılında onunla ilk kez iletişime geçti. İguanasının sağlık sorunları için tavsiyeye ihtiyacı vardı ve Facebook üzerinden Tom'a ulaştı. Tom başlangıçta Stacy'nin kendisi için çok genç olduğunu düşünse de aralarında oluşan bağ inkar edilemezdi. Profesyonel bir danışmanlık olarak başlayan ilişkileri derin bir dostluğa dönüştü ve sonunda birbirlerine aşık oldular. Çift 2018 yılında evlendi. Tabii ilişkileri her yerde aynı kabulle karşılanmadı. Stacy'nin ailesi, babasının Tom'dan sadece 5 yaş küçük olduğu gerçeğini düşünerek başta durumu kabullenmekte zorlandı. Fakat onu tanıdıkça yaşın sadece bir sayı olduğunu ve kızlarının gerçekten mutlu olduğunu gördüler. Ailelerinin desteğine rağmen çift hala dışarıdan eleştirilerle karşılaşıyor. Tom ve Stacy toplum içinde sık sık aralarındaki yaş farkı nedeniyle sorgulanıyor. Hatta bazı insanlar Tom'u Stacy'nin babası sanıyor ancak tüm bu yargılara rağmen Tom ve Stacy ilişkilerinden son derece memnun. Asıl önemli olan da bu.
Brezilya'nın en uzun boylu kadını. İki beklenmedik partner arasında dev bir aşk hikayesi. Brezilyalı Elisane Silva 2 metre boyuyla sadece uzun boylu değil, ülkesinin en uzun kadını unvanını taşıyor. Devlik teşhisi konulan Elisane, hayatı boyunca kendisine bakılmasına alışkındı. 10 yaşından itibaren sınıfındaki en uzun çocuklardan biri olarak dikkat çekti ve daha ergenlik çağına girmeden 1.75 boya ulaştı. Elisane gençliği boyunca boyu nedeniyle zorbalığa maruz kaldı ama zamanla bunu kabullendi. 2011 yılında Elisane eşi Francinaldo da Silva ile tanıştı. Boyu 1.62 olan Francinaldo eşinden epeyce kısaydı. Aradaki boy farkına rağmen Elisane ona ilgi duydu. Francinaldo'yu özel kılan şey ona davranış biçimiydi. Onu boyundan daha fazlası olarak görüyordu. Elisane için bu, çoğunlukla fiziksel görünüşüne indirgenen bir dünyada inanılmaz derecede değerliydi. Francinaldo ona saygıyla ve eşiti gibi davranan ilk erkekti. Kısa sürede birbirlerine aşık oldular ve çift 2015 yılında evlendi. Onların aşk hikayesi dış görünüşün ötesinde gerçek bir bağın öyküsü oldu. Şimdi Angelo adında küçük bir oğulları var ve Elisane modellik kariyerini sürdürüyor. Boyu hala merak konusu olsa da ailesi her zaman yanında oldu. Elisane'nin hikayesi aşkın boy veya dış görünüşle değil, tamamen yürekle ilgili olduğunu bizlere hatırlatıyor. Anton Kraft ve China Bell. Dev bir kalbi olan küçük bir adam devasa bir kadında aşkı buluyor. Anton Kraft sadece 1.32 santimetre boyunda olabilir. Ancak söz konusu aşk olduğunda boyun hiçbir önemi yok. 53 yaşındaki Anton, vücut ağırlığının 4 katı olan 226 kilogramı bench press'le kaldırarak dünya rekorunu elinde tutuyor. Etkileyici gücüne rağmen Anton'un en büyük başarısı 1.90 boyundaki transseksüel bir kadın olan sevgilisi China Bell'de bulduğu aşk. 43 yaşındaki China, Anton kadar kısa boylu birine aşık olacağını hiç düşünmemişti. Başlangıçta tereddüt etse de aralarındaki bağ inkar edilemezdi. Florida'da yaşayan çiftin ilişkisi hızla gelişti ve o zamandan beri birbirlerinden ayrılmadılar. China, Anton'a bir şans vermenin hayatında verdiği en iyi kararlardan biri olduğunu söylüyor. Antonsa China gibi biriyle birlikte olduğu için kendini inanılmaz şanslı hissediyor. Çift sadece 6 aydır birlikte olmasına rağmen Anton şimdiden evlenme teklif etmeyi düşünüyor. China'dan güç kulesi olarak bahsediyor ve onun Bayan Kraft olmasından gurur duyacağını ifade ediyor. Anton için aşk gerçekten de sınır tanımıyor. Şimdi sıra günün fotoğrafında. Bugün oldukça sıra dışı iki çiftimiz var. Soldaki Ben ve Daniel, evli bir çift ve yanlarındaki küçük kızın anne babası. İlk bakışta bu tamamen uygunsuz bir birliktelik gibi görünebilir. Ancak babanın bu kadar genç görünmesine neden olan nadir bir genetik bozukluğa sahip olduğunu belirtelim. Yine de şok edici bir görüntü değil mi? Sağ tarafta ise daha da tuhaf bir çiftimiz var. Bu yapışık ikizler çift olmaya karar verdiklerinde büyük tartışmalara neden oldular. Doğal olarak bu ensest olarak adlandırıldı ancak bunun bir mastürbasyon şekli olduğu ve bu nedenle iyi olduğu konusunda ısrar ettiler. Siz bu tartışmanın neresindesiniz? Her zaman olduğu gibi aşağıdaki yorumlar bölümünde düşüncelerinizi bize bildirin.
9 yaşındaki çocuk ve 61 yaşındaki eşi. Pek çok kişiyi şok eden ama yerel geleneklere dayanan bir tören. 2013 yılında Güney Afrika'da 9 yaşındaki Saniele Masilela ile 62 yaşındaki Helen Shabangu'nun sıra dışı evliliği tüm dünyayı şaşkına çevirdi. Çift bir önceki yıl sembolik bir tören yapmış ve bir yıl sonra küçük bir arkadaş ve aile grubu önünde bu töreni tekrarlamıştı. Tahmin edebileceğiniz gibi 53 yıllık yaş farkı büyük tepki topladı ve birçok kişi bu durumu ciddi şekilde eleştirdi ancak Saniye ve Helen için bu modern anlamda bir evlilik değil. Tamamen geleneksel bir ritüeldi. Saniye'nin ailesinin anlattığına göre yerel gelenekler uyarınca atalarının ruhları tarafından bu töreni yapması için yönlendirilmişlerdi ve bu sembolik role Helen seçilmişti. 5 yaşındaki çocuk annesi olan Helen bu ritüele katılmaktan ve kültürel bir geleneği yerine getirmekten memnundu. Helen'in evinde gerçekleşen tören bazı köylüler tarafından eleştirilse de Helen başkalarının ne düşündüğünü önemsemiyordu. Saniye için bu tören gerçek bir evlilik değil, kültürel bir uygulamaydı. O eğitimini tamamlayıp büyüdüğünde kendi yaşına uygun biriyle gerçek bir evlilik yapacak elbette. Bu romantik bir ilişkiden ziyade geleneksel bir ritüel olarak görülmeli ve çocuğun ileride kendi seçimiyle mutlu bir hayat kurmasını umabiliriz. Barbie ve Ken. Anastasia Arsols ve Quentin Deere kendilerini Barbie ve Ken'in gerçek hayattaki versiyonlarına dönüştürmek için 300 bin dolardan fazla harcadı. Fransa'da yaşayan bu sıra dışı çift yolculuklarına 2013 yılında tanıştıklarında başladı ve ikonik plastik bebeklere dönüşme hayalleri üzerine hızla bağ kurdular. Quentin görünüşünü değiştirmek için çok sayıda estetik ameliyat geçirdi. Hatta gelecek planlarında göğüs kaslarını geliştirme operasyonu da var. Aslen Rus olan Anastasia da bu dönüşüm konusunda aynı derecede kararlı. Kendini mükemmel bir Barbie olmaya adadı. Çift birlikte adeta bir oyuncak bebek evinden fırlamış gibi bir hayat yaşıyor. Quentin'in cep telefonu işinden kazandığı parayla aldıkları bir Porsche marka arabaya biniyorlar ve Quentin yakınları onlardan Barbie ve Ken diye bahsediyor. Çiftin oyuncak bebeklere olan tutkusu hayatlarını plastik mükemmelliğe ulaşmaya adamalarına neden oldu. Tıpkı ilham aldıkları oyuncak bebekler gibi uzun ömürlü bir birliktelik yaşayabilecekler mi? Bunu zaman gösterecek. Ama şimdilik oyuncak bebeklerden esinlenen güzellik idealine duydukları ortak tutkuyla kendi sıra dışı hikayelerini yaşıyorlar. Uganda'nın en çirkin adamı. Aşk sadece dış görünüşten ibaret değildir. Sababi olarak da bilinen Godfrey Baguma, Uganda'nın en çirkin adamı gibi talihsiz bir unvana sahip. 2010 yılında ailesi için para kazanmak amacıyla katıldığı bir yarışmanın ardından bu lakap kendisine verilmiş. Bu acımasız ünvana rağmen Godfrey 3 kez aşkı buldu. 2020 yılında 3. eşiyle evlendi ve 3 evliliğinden toplam 7 çocuğu oldu. Godfrey kendisine verilen isme rağmen Uganda'da sevilen bir kişilik haline geldi. Komedyen ve şarkıcı olarak tanınan Godfrey, özellikle farklı görünüşünü kabullenmesi ve özgüveniyle dikkat çektiğinden beri artan bir üne kavuştu. Sağlığı 2016 yılında doku büyümesini etkileyen ve beynine baskı yapan nadir bir hastalık olan fibrodisplazi teşhisi konduğunda daha da kötüleşti. Sağlık sorunlarına rağmen Godfrey mutlu ve sevgi dolu bir aileyle çevrili yaşıyor.
Eşleri onu güzelliğin sadece dış görünüşten itibaren olmadığını kanıtlayan çekici bir adam olarak tanımlıyor. Kendisine ve ailesine gelecek yıllarda mutluluklar diliyoruz. Susan ve Philip Ealing'in aşk hikayesi. Her türlü zorluğa rağmen filizlenen bir aşk. Avustralya'da kas distrofisi ile doğan Philip Ealing her zaman kendisini koşulsuz sevecek birini bulmayı hayal etti. 32 yaşına geldiğinde bir kitap yazmış ve engelli hakları savunucusu olmuştu. 2 yıl önce Avustralya'ya göç etmiş Kenyalı bir kadın olan Susan Joe ile 2017 yılında tanıştığında hayatı güzel bir yöne çevrildi. Engellilerle çalışmak üzere eğitim almış olan Susan, kendini Philip'le aynı şirkette çalışırken buldu. Kısa sürede arkadaşlık kurdular ve birkaç ay sonra aralarındaki bağ romantik bir ilişkiye dönüştü. Philip her zaman kas gücünü kaybetmesine ve genç yaştan itibaren tekerlekli sandalyeye bağımlı olmasına neden olan hastalığının gerçek aşkı bulmasını engelleyeceğinden korkmuştu. Ancak Suzan'la tanışınca bu korkusunun yersiz olduğunu anladı. 6 ay flört ettikten sonra nişanlandılar ve Ocak 2018'de Avustralya'nın Adelaide kentinde güzel bir bahçe töreniyle evlendiler. Suzan'ı çıkarcılıkla suçlayanların eleştirilerine rağmen o Philip'e olan aşkının gerçek olduğunu bilerek bu olumsuz yorumları görmezden geldi. Onların hikayesi, engeller ne kadar büyük olursa olsun aşkın üstesinden gelebileceğinin güzel bir kanıtıdır. Çifte ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Aynı kocayı paylaşan ikizler ve kuzenleri. Aşkı ve evliliği farklı şekilde tanımlayan bir aile. Salt Lake City, Utah'ta yaşayan 51 yaşındaki Joe Darger oldukça sıra dışı bir aile kurmuş. Fundamentalist Mormon inancına mensup olan Joe, ikiz kız kardeşler Vicky ve Valerie'nin yanı sıra onların kuzeni Alina ile evli. Ailenin 24 çocuğu var ve içinde bulundukları karmaşık yapıya rağmen uyumlu bir yaşam kurabilmişler. Fundamentalist Mormon geleneklerinde çok eşli evliliklere izin veriliyor. Bu nedenle Joe'nun aile düzeni kendi toplulukları içinde kabul görüyor. Hikaye, o sırada 18 yaşında olan Joe'nun hem Vicky hem de Alina ile aynı dönemde flört etmesiyle başladı. 1990'da ortak bir törenle evlendiler. 10 yıl sonra Vicky, Joe'yu istismarcı bir evlilikten yeni ayrılmış olan ikiz kız kardeşi Valerie ile ilişki kurması için teşvik etti. Her iki kız kardeşin de onayıyla Joe, Valerie ile de evlendi ve pek çok kişinin anlamakta zorlandığı bir aile yapısı oluşturdu. Darger ailesi kendilerine özgü yaşam tarzlarını benimsemiş ve hatta deneyimleri hakkında Love Times 3 adlı bir kitap yazmışlar. Bu oldukça karmaşık bir aşk hikayesi. Ancak onlar için düzen işe yarıyor görünüyor. Nick Vujicic ve Kenny Miyahara. Sınırları ve uzuvları olmayan bir aşk hikayesi. Doğuştan kolları ve bacakları olmayan Nick Vujicic, dünyaca ünlü bir motivasyon konuşmacısı, yazar ve girişimci haline geldi. Life Without Limbs, Uzuvsuz Hayat adlı eseri, karşılaştığı fiziksel zorluklara rağmen anlam ve amaç bulma yolculuğunu anlatıyor.
Nick'in hiç beklemediği bir şey varsa o da aşkı bulmaktı. Teksas'taki konuşma etkinliklerinden birinde Kenny Miyahara ile tanıştığında hayatı değişti. İlk karşılaşmaları kısa sürse de Kenny ve kız kardeşiyle birkaç saat sohbet ettikten sonra onu aklından çıkaramadı. Kenny başlangıçta ona iletişim bilgilerini vermekte tereddüt ettiğinde hayal kırıklığına uğrasa da sonrasında ilişkileri başladı. 2012 yılında evlendiler ve birlikte 4 çocuk sahibi oldular. Nick tanışmalarını unutulmaz bir an olarak tanımlıyor ve o anı kalplerinde patlayan havai fişeklere benzetiyor. İlişkileri aşkın sınır tanımadığını gösteriyor. Fiziksel kısıtlamalar bile gerçek sevginin önünde duramıyor. Çifte birlikte çıktıkları yolculukta mutluluk ve huzur diliyoruz. Emily Jennings ve Sean. Aşk toplumun standartlarını aşabilir. Büyük yaş farklarını veya farklı kültürel geçmişleri olan ilişkileri duymuş olabilirsiniz. Peki ya farklı beden ölçülerine sahip çiftler? Danimarkalı Emily Jennings'in Sean'la olan ilişkisi, insanlar üzerinde haksız beklentiler yaratan toplumsal normlara meydan okuyor. Emily ergenliğinde kilosu nedeniyle acımasız zorbalıklara maruz kaldı. Bu durum düşük özgüven sorunlarıyla mücadele etmesine, hatta kendine zarar vermesine neden oldu. PlayStation'da oyun oynarken Sean'la tanıştığında hayatı değişti. İngiltere'de olan Sean, Emily'yi asla beden ölçüleriyle yargılamadı. Tam tersine onu gerçekten olduğu gibi gördü. Konuşmaya başladılar ve sanal ortamda başlayan arkadaşlıkları zamanla uzak mesafe ilişkisine dönüştü. Nihayet bir yıl sonra yüz yüze tanıştıklarında Emily, Sean'ın onun bedeniyle birlikte tümüyle sevdiğini anladı. Sean genellikle kilolu kadınlara ilgi duymadığını, ancak konu Emily olduğunda bunun hiç önemli olmadığını içtenlikle itiraf etti. Sevdiği kişi Emily'nin kendisiydi, bedeni değildi. Birlikte geçirdikleri 9 yılın ardından evlendiler. Ne yazık ki Sean'ın babası ilişkilerini onaylamadı ve oğluyla bağlarını koparmayı seçti. Buna rağmen Sean için Emily'nin yanında olması yeterliydi ve gerçekten önemli olan tek şey buydu. Bu çiftin hikayesi bize aşkın görünüşle değil, duygusal bağla ilgili olduğunu hatırlatıyor. İki insan birbirini derinden sevdiğinde beden ölçülerinin hiçbir önemi olmadığını kanıtlıyor. Emily ve Sean'a birlikte uzun ve mutlu bir ömür diliyoruz. Uzun aşk. Dev bir kalp ve sınır tanımayan bir aşk. Brezilya'nın Paraíba kentinde yaşayan 2.37 boyundaki Jolison Fernandes da Silva'nın aşk hikayesi gerçekten eşsiz. Çocukken gigantizm teşhisi konulan Jolison'un vücudu, hipofiz bezindeki iyi huylu bir tümör nedeniyle kontrolsüz şekilde büyüdü ve bu da aşırı büyüme hormonları salgılamasına yol açtı. Zorbalık ve özgüven sorunları da dahil olmak üzere boyunun getirdiği tüm zorluklara rağmen Jolison, bu mücadelelerin kaderini belirlemesine izin vermedi. 2007'de tümörün alınması için ameliyat olduktan sonra 5 santim daha uzayarak şu anki boyuna ulaştı ancak hayatındaki tek büyüme bu değildi. Kendisinden 1 metre daha kısa olan Iva Medeiros'la yolları Facebook'ta kesişti. Aralarındaki belirgin boy farkına rağmen kurdukları bağ inkar edilemezdi. Durumu nedeniyle genellikle içe kapanık bir hayat süren Jolison, Iva da boyunu önemsemeden kendisini seven bir eş buldu. Şimdi mutlu bir evlilikleri olan Jolison ve Iva, aşkın görünüşten ya da rakamlardan ibaret olmadığını gösteriyor.
Boy skalasının farklı uçlarında yer alsalar da birbirlerine duydukları sevgide buluşuyorlar. Bu çift bize gerçekten önemli olanın yan yana ne kadar uzun durduğunuzun değil, paylaştığınız duygusal bağ olduğunu hatırlatıyor. Sizin hiç başkalarının anlamakta zorlandığı bir ilişkiniz oldu mu? Aşağıdaki yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.